Orta Doğu, tarihin en eski ve en çeşitli bölgelerinden biridir. Bu bölgede yaşayan pek çok halk, farklı kültür, dil, din ve kökenlere sahiptir. Bu halklar arasında en önemli ve en kalabalık olanları Kürtler ve Türklerdir. Kürtler ve Türkler, hem birlikte hem de ayrı olarak Orta Doğu'nun siyasi, sosyal ve kültürel tarihinde önemli roller oynamışlardır. Bu videoda Kürtlerin ve Türklerin kökenleri, dilleri, dinleri, kültürleri ve tarihi ilişkileri hakkında kısaca bilgi vererek, diğer etnik kökenlerle olan kıyaslama ve etkileşimlerini inceleyeceğiz. Kürtler, Orta Doğu'da yaşayan bir millet olup, yaklaşık 70-100 milyon nüfusa sahiptirler. Kürtlerin ana yurdu Kürdistan olarak adlandırılan, Türkiye, İran, Irak ve Suriye arasında kalan dağlık bir bölgedir. Kürtlerin kökeni tam olarak bilinmemekle birlikte çeşitli teoriler vardır. Bazı araştırmacılar, Kürtlerin Hint, Avrupa göçü öncesi bölgede bulunan gruplar dahil olmak üzere birden çok kabile ve etnik grubun birleştiği heterojen kökenlere sahip olduğunu savunurlar. Bazıları ise Kürtlerin eski Medlerin torunları olduğunu veya İskitler, Partlar, Sasani ve Araplar gibi çeşitli halklarla karıştığını ileri sürerler. Kürtlerin kökenini detaylandıran birçok efsane de vardır. Bunlardan biri, Kürtlerin Nuh peygamberin oğlu Yafes'in soyundan geldiğini, diğeri ise Kürtlerin Cudi Dağı'nda yaşayan bir kavim olan Karduklar ile ilişkili olduğunu anlatır. Kürtlerin ana dili genel adıyla Kürtçe olup, Hint-Avrupa dil ailesinin İran dilleri koluna bağlıdır. Kürtçe, kendi içinde de birçok alt kola ve lehçeye ayrılır. En yaygın lehçeler Kurmancı, Sorani, Leki ve Zazaki'dir. Kürtçe, kendi özgün sözcük hazinesinin yanı sıra Arapça, Türkçe ve Farsçadan da bol miktarda sözcük almış bir dildir. Özellikle Farsça etkisi çok güçlüdür. Kürtçe, Latin, Arap ve Kiril alfabesi ile yazılabilir. Kürtçe, Kürtlerin kültürel kimliğinin en önemli unsurlarından biridir. Kürtçe, tarih boyunca çeşitli baskı ve yasaklara maruz kalmış, ancak Kürtler tarafından korunmuş ve geliştirilmiştir. Kürtçe, zengin bir edebiyat, şiir, müzik ve folklor geleneğine sahiptir. Kürtlerin önemli bir çoğunluğu, günümüzde İslam'ın Sünni yorumuna ve bu ana kaynaktan beslenen dört mezhebe bağlıdır. Kürtler, 7. yüzyılda Arapların İslam'ı yaymasıyla birlikte Müslüman olmuşlardır. Kürtler, İslam'ın ilk dönemlerinde pek çok siyasi ve askeri harekete katılmış, halifelik, emirlik ve beylikler kurmuş, İslam dünyasının ilim, fikir ve sanat hayatına katkıda bulunmuşlardır. Kürtler, İslam'ın yanı sıra çeşitli inançlara da sahiptir.
Bunlar arasında Şii, Alevi, Yezidi, Zerdüşt, Hristiyan ve Yahudi Kürt toplulukları sayılabilir. Bu topluluklar, Kürtlerin dini çeşitliliğini ve hoşgörüsünü gösterir. Kürtlerde aile içinde erkeklerin otoritesi ve sorumluluğu vardır. Kürtlerde evlilik, aileler arasında yapılan bir anlaşma olarak görülür. Kürtlerde evlilik, genellikle akraba, komşu veya tanıdık aracılığıyla veya ailelerin karşılıklı rızasıyla gerçekleşir. Kürtlerde evlilik törenleri çeşitli adet ve geleneklere göre yapılır. Kürtlerde evlilik hem dini hem de resmi olarak kabul edilir. Kürtlerde boşanma nadir görülen bir durumdur. Kürtlerde boşanma genellikle erkeğin inisiyatifinde olur. Kürtlerde kadınlar geleneksel olarak ev işleri, çocuk bakımı ve hayvancılıkla ilgilenirler. Kürtlerde kadınlar aile içinde saygı görürler. Ancak toplumsal hayatta erkeklerle eşit haklara sahip değildirler. Kürtlerde kadınların eğitim, çalışma, siyaset ve kültür alanlarında katılımı son yıllarda artmıştır. Türkler, Orta Asya'da yaşayan bir etnik grup olup yaklaşık 200 milyon nüfusa sahiptirler. Türklerin ana yurdu Türkistan olarak adlandırılan Çin, Moğolistan, Rusya, Afganistan, İran ve Kazakistan arasında kalan geniş bir bölgedir. Türklerin kökeni tarih öncesi dönemlere dayanmaktadır. Türklerin ataları Orta Asya'nın bozkırlarında yaşayan göçebe veya yarı göçebe kabilelerdir. Türklerin kökeni genetik, dil bilimsel, arkeolojik ve tarihi kanıtlara dayanmaktadır. Türklerin kökeni çeşitli teorilerle açıklanmaya çalışılmıştır. Bazı araştırmacılar Türklerin Altay Dağları'nda ortaya çıktığını ve Altay dil ailesinin bir üyesi olduğunu savunurlar. Bazıları ise Türklerin Sibirya, Moğolistan veya Çin'de doğduğunu ve Ural-Altay dil ailesinin bir üyesi olduğunu ileri sürerler. Türklerin kökenini detaylandıran birçok efsane de vardır. Bunlardan biri, Türklerin Ergenekon Vadisi'nde yaşayan bir kavim olduğunu, diğeri ise Türklerin Oğuz Kağan'ın soyundan geldiğini anlatır. Türklerin önemli bir çoğunluğu günümüzde İslam'ın Sünni yorumuna ve bu ana kaynaktan beslenen dört mezhebe bağlıdır. Türkler, 8. yüzyılda Arapların İslam'ı yaymasıyla birlikte Müslüman olmuşlardır. Türkler, İslam'ın ilk dönemlerinde pek çok siyasi ve askeri harekete katılmış, halifelik, sultanlık ve beylikler kurmuş, İslam dünyasının ilim, fikir ve sanat hayatına katkıda bulunmuşlardır.
Türkler, İslam'ın yanı sıra çeşitli inançlara da sahiptir. Bunlar arasında Şii, Alevi, Bektaşi, Nusayri, Yesevi, Mevlevi, Nakşibendi, Kadiri, Şazeli, Rufai, Bahai, Hristiyan ve Yahudi Türk toplulukları sayılabilir. Bu topluluklar, Türklerin dini çeşitliliğini ve hoşgörüsünü gösterir. Kürtler ve Türkler tarih boyunca hem dostluk hem de düşmanlık ilişkileri içinde olmuşlardır. Kürtler ve Türkler ilk olarak 11. yüzyılda Selçuklu Türklerinin Anadolu'ya girmesiyle karşılaşmışlardır. Bu dönemde Kürtler ve Türkler arasında hem işbirliği hem de rekabet vardı. Kürtler, Selçuklu Türklerine karşı direnmiş, ancak bazıları da onlara katılmıştır. Kürtler, Selçuklu Türklerinin kurduğu beyliklerden biri olan Artuklu Beyliği'ni kurmuşlardır.